Evet. E, şimdi Mehmet Bey'i bağlıyorum. Sonunda.
Nihayet başardık.
<laughs> Sonunda kavuştuk. Yani sonunda bağlayabildik sizi. Çok şükür.
Evet, evet.
İyi akşamlar diliyorum.
Evet. İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Bizler iyiyiz Elif Hanım. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Biz de iyiyiz. Bu internetle ilgili e, ara ara böyle bir sorunlar oluyor.
Allah iyilik versin.
E, maalesef.
Evet.
E, çok şükür en sonunda e, bağlayabildik sizi.
Evet, evet.
Şimdi e, siz bu arada Ankara'dasınız. Onun da bilgisini verelim seyircilerimize. Ankara'dan bağlanıyorsunuz. E, orada
Ankara'dan bağlanıyoruz. Burada yaşıyoruz biz. Ankara'da yaşıyoruz.
Evet, aynen. E, şimdi bize Şerin'le ilgili, çocuğunuzla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Evet. Şimdi Elif Hanım, Şerin üç buçuk yaşında iken e, kekemelik başladı.
Hı hı.
Yani hiçbir e, şeyi böyle e, normal konuşmayı böyle aşırı derecede kekelemeye başladı. Ve biz bunun
Şimdi şu anda kaç yaşında Şerin?
Şerin şu an yedi yaşında.
Şu an yedi yaşında. Evet.
yedi yaşında.
Ee, evet, yedi yaşında.
Biz bir yıla yakın
Peki, peki e, lafınızı kestim.
bir
Şimdi e, Şerin'le ilgili ne gibi bir sorun vardı? En başında e, şimdi başladık, hemen ben size sorusunu yönelteyim. Ne gibi sıkıntılar vardı?
konuş, konu, konuşmada e, çok ciddi sıkıntılar başladı.
Evet.
Yani öyle ki e, böyle çenesini e, tutacak boyuta gelmişti.
Hı hı.
Ve biz bunun üzerine hemen e, gittik şeylere, Ankara'daki merkezlere gittik.
Anladım. Ee, hı hı.
Ankara'daki,
Yani sizin sıkıntınız çocuğunuzun e, kekeme olması değil mi?
aynen, aynen.
E, kekemelik başlamıştı. Peki e, bununla ilgili neden e, belli bir sebebi var mıydı bu kekemeliğin?
Hiçbir sebebini bulamıyoruz. Öyle bir şey de e, yani e, hani toplumda halk arasında e, söylenen bir takım sebepler var ya, onların hiçbirini yaşamadı. Ama bunun biyolojik olduğunu düşündük.
Hı hı.
Yani e, psikolojik olmadığını tespit ettik.
Evet.
Bunun üzerine bir yıla yakın Ankara'da değişik merkezlere gittik.
Evet. Hı hı.
Değişik merkezlere gittik.
Değişik merkez derken e, ne gibi değişik merkezlere gittiniz?
Fakat
Doktora e, vesaire nerelere gidebildiniz?
şimdi e, zaten biliyorsunuz Ankara'da bu manada Hacettepe'nin e, bir bölümü var. E, isimleri önemli değil.
Hı hı.
Yani gerek oradaki hocalarımızın gerek
Evet. Vermeyelim.
Evet. Yani dil dil konuşma terapistine mi gittiniz yoksa doktora e, vesaire başka yerlere mi gittiniz?
Evet, evet. Aynen. E, doktor olan dil konuşma terapistlerine gittik. Doktor olan gittiğimiz yerler.
Doktorasını yapan e, terapistlere mi?
Hayır, profesör. Profesör. Profesörün merkezine gittik.
Evet.
Profesörün merkezine gittik. Tabii e, çalışmaların akabinde beni de alıyorlardı ve ben orada gördüğüm şey, yani bir takım kartlar üzerinden, e, ses tonu üzerinden bu işin eğitimini verdiklerini gördüm ve bir yıla yakın netice alamadık biz bu olaydan.
Hı hı. Siz bu süreçte bir yıl mı gittiniz bu eğitime?
Buraya bir yıl gittik, bir yıl. Bir yıl gittik.
Bir yıl gittiniz. Peki hiç gelişme oldu mu çocuğunuzda?
Hayır, hiçbir gelişme olmadı ve çok üzüldük. Biz tabii bu arada Esmira hocamızı, e, hemşerim olan Sayın Tatlıses'i, e, Allah e, ona çok acı bir olay yaşattı.
Hı.
E, daha çok onu takip etmeye başladık biz. E, biz onun sayfasından Esmira Hanım'ı gördük.
Evet.
Esmira Hanım.
Evet, bizi o şekilde tanıdınız.
Aynen, aynen.
Anladım.
Hemen iletişime,
Sonra bir araştırma yaptınız.
bir araştırmaya girdik. Ondan sonra e, size ulaştık. Sizin akabinde de Esmira hocamıza ulaştık.
Evet, evet,
Ankara'da olduğumuzu söyledik. Gelebilir misiniz dedi. Hay hay biz geliriz hemen dedik.
evet.
Ve biz
Siz bizi, e, siz bizi İbrahim Bey aracılığıyla e, görmüştünüz. Çünkü kendi sayfasında paylaşmıştı İbrahim Bey.
tabii İbre-
E, siz onun çok büyük bir hayranınız olduğunuzu biliyorum. E,
kesinlikle hem hayranıyız hem e, dediğim gibi o e, alçak saldırının artın, ardından onu daha çok sahiplendik. Ona bol bol dua ettik.
Evet.
Bizim dualarımız netice verdi. E, o da bizi bu dertten kurtardı ve İbrahim Bey'in e, hocası Esmira Hanım'ı bulduk.
E, size vesile olmuş oldu. Ara ara da Esmira Hoca devam ediyor zaten e, İbrahim Bey'le birlikte çalışmalarına.
Aynen. Evet. Evet.
E, peki sonrasında e, sizi İzmir'e davet ettik ve geldiniz. Değerlendirmeye e, geldiğinizde neler oldu, neler yaşadınız?
Biz İzmir'e geldik. Gelmemizle beraber hemen hemen Esmira Hanım'ın e, bir müdahalesi oldu.
Evet. Evet.
O kadar farklı bir müdahaleydi ki ben o anda bu işin olabileceğini ve kendisinin farklı bir kişi olduğunu ve farklı bir yöntemin olduğunu gördüm. Yani fizik, e, biyolojik olarak e, dil kasları, çene kasları bunlara müdahale ettiğini gördüm.
Evet.
Biz Ankara'da bunları görmemiştik.
Hı. Anladım.
Bir,
Peki bir şey soracağım. Ee, Şerin'de e, kekeleme olarak nasıl e, hareketler vardı?
Şimdi şöyle, yani bayağı bildiğimiz toplumda
Tikleri var mıydı? Yani e, tik oluşmuş muydu?
yok, henüz o oluşmamıştı.
Hı hı.
Henüz o oluşmamıştı. Ancak kelimeler kekeleyerek çıkıyordu e, ya da çıkmıyordu.
Anladım.
Bu şekilde bir problemimiz vardı.
Öyle. Evet. Peki e, hocanın e, sizi şaşırtan eğitim şekli neydi?
Hocanın bizi şaşırtan e, mesela ilk gittiğimizde peçete, e, küçük e, peçete tanelerinin dil kaslarıyla, şey dille dışarı atılması beni etkilemişti. Ondan sonra bir metal çubukla bir şeyler oldu.
Evet.
E, tabii biz bunları bilmiyoruz.
Evet. Zonlarla çalışıyoruz. Evet. E,
E, onun yanı sıra e, diyaframıyla ilgili bir takım testleri oldu, diyaframıyla.
evet.
E, ve e, biz bu durum bizi tabii etkiledi.
Evet. Peki e, geldiğinizde ne kadar bir süre e, kaldınız? Hemen döndünüz mü Ankara'ya?
Yok, bizi göndermedi. Biz üç, üç gün kaldık orada.
Evet.
Üç gün,
Üç gün yoğun bir eğitim aldınız.
üç gün yoğun bir eğitim aldık.
Hı hı.
Oradaki almış olduğumuz eğitimi de aynı zamanda bize videoya çektirdi. Çünkü biz Ankara'da yaşadığımız için o eğitimin evimizde tekrar edilmesi gerekiyordu.
Hı hı. Evet. Peki e, döndükten sonra e, eğitime devam ettiniz evde çalışmalara.
Tabii evimizde çalışmalara, e, onun öğretmiş olduğu her türlü hareketi yapmaya, e, tabii bunun adetleri var.
Hı hı. Evet.
Yaptıklarımızı da videoya çekiyor idik. Onları da Esmira hocamıza gönderiyorduk.
Evet.
Yani yanlış bir şey var mı diye.
Evet. Doğru yapıyor muyuz, yanlış yapıyor muyuz diye nasıl yaptığımızı görmemiz için.
Aynen, aynen.
Evet. Peki e, bu eve verilen eğitimler faydalı oluyor muydu?
Aynen.
Nasıl çalışıyordunuz?
Şimdi bu verilen eğitimler yaklaşık bizde bir ay sürüyordu Ankara'da.
Hı hı.
Ve çok verimli oluyordu. Bir ayın sonunda biz tekrar İzmir'e gidiyorduk.
Hı. Evet.
Tekrar İzmir'e gidiyorduk. Tekrar farklı yeni yeni e, egzersizler veriliyordu bize. Her defasında farklı egzersizler veriliyordu.
Evet. Peki geldiğinizde kaç seans alıyordunuz?
Geldiğimizde aşağı yukarı üç ya da dört seans, bir hafta kalıyorduk orada.
Evet. Bir hafta beş, beş gün boyunca eğitim oluyordu.
Beş gün. E, evet, eğitimimizi alıyorduk. Günde sadece bir saat. Sadece bir saat eğitimimizi alıyorduk.
Evet.
türlü davranışın ve es, e, egzersizin videosunu çekiyorduk. Ankara'ya geldiğimizde de bunları hepsini uyguluyorduk tek tek ve de biz de videomuzu Esmira Hanım'a gönderiyorduk.
Evet. Bu arada sizin bir de e, küçük oğlunuz da var. Çok e, <laughs> tatlı.
Evet, bir de küçük
Kızınız da zaten öyleydi. Şerin maşallah. İkisi de birbirinden güzel.
Allah razı olsun.
E, çok tatlı çocuklardı.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Şimdi e, şöyle eğitime başladıktan sonra e, ne kadar kısa bir sürede farkı gördünüz siz?
Ee, biz eğitime başladıktan aşağı yukarı iki ay sonra bir farklılık gördük.
Hı hı.
İki ay. Yani e, değişti. Dil hemen değişmeye başladı. O takılmaların e, sayısında düşüş oldu.
Evet. Evet.
Her şeyden önemlisi doğru nefes almayı öğrendik.
Hı hı.
Dil kaslarımız güçlendi bizim. Dilimiz güçlendi. Zaten hocamızın e, bu konudaki en büyük şeyi dil kasları ve çene kaslarının güçlenmesiydi amaçladığı hedef.
Evet.
Bunun farklılığını iki ay gördük.
Yani e, hem masaj yaparak dil jimnastikleri vererek e, siz evde o şekilde çalıştınız, değil mi?
Aynen, aynen. Dil masajları ve jimnastiklerini biz evde çalıştık.
Evet, bu arada oğlunuzla da e, başlamıştık.
Ee,
E, oğlunuzla da çalıştık.
aa, tabii tabii ben onu unuttum. Doğru söylüyorsunuz Elif Hanım. Oğlumuz e, şey Celil Sina da e, o masajlardan iki seans o gidip gelmeleri esnasında aldı.
Evet.
Ve e, uzunca bir süre mesela o hiç konuşmamıştı. O
Evet, onun da konuşmasıyla ilgili bir sıkıntısı vardı.
evet.
Gelmişken onu da e, eğitime başladı.
Aynen. Aynen aynen aynen. Ee, o da e, şu an e, Allah'a çok şükür onda da hiçbir problemimiz yok. Zaten e, konuştu. E, yani e, acayip faydalı bir şey oldu hocamız.
Evet, evet. Peki bir şey soracağım. Şimdi sizinle biz e, ne kadar bir süre çalıştık Mehmet Bey? Yani e, geldiğiniz süre ve e, şu anda zaten bitirmiş durumdayız. Çok ara ara e, Ankara'ya gelirse hoca sizi görmek istiyor, Şerin'i görmek istiyor. Hani bu süreçte e, ne kadar bir süreydi?
Aynen, aynen. Elif Hanım, toplamda bizim İzmir'e gelme süremiz altı aydı.
Evet,
altı ayda, altı ayda yüzde seksen seksen beş civarında biz netice aldık. altı ayda.
evet.
altı ayın sonunda Esmira Hanım'ın Ankara'da da öğrencileri var biliyorsunuz.
Evet, orada da eğitim veriyor kendisi.
Orada da he, orada da kendisi de geliyordu zaten. Ee, daha İzmir'e gelmenize gerek yok dedi.
Evet,
Bir üç ayda, üç ayda oradaki eğitimlerimizi aldık.
evet.
Toplam e, dokuz ay değil ben.
Hı hı.
Toplam dokuz ay. dokuz ayın sonunda, evet dokuz ayın sonunda e, kızım da e, bin şükür hiçbir eser artık yok.
Toplam dokuz. Evet. Evet. Yani e, şu anki durumu e, nasıl? Ben uzun zamandır görmüyorum çünkü Şerin'i İzmir'e gelmediğiniz için.
Yani e, yüzde bir bile yok, öyle diyeyim. Yani hiç yok, sıfır.
Maşallah. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
E, hatta rica ederiz, ne demek? Hatta siz bize şey dediniz, e, ben sizinle konuştuğumda arkadaşlarını anlatıyor. Ben kekemeydim. E, kuzenlerine söylüyordu diye. <laughs> Kıyamam. E, siz söylemiştiniz bana da.
Evet, e, Elif Hanım tabii şimdi e, kız e, biraz şey de yani özgüveni de biraz yüksek. Şu an kendi arkadaşlarına da böyle şeyleri anlatıyor.
Evet, evet.
E, biliyorsun bizi tembihliyordunuz siz. E, böyle şeylerin yanında çocuğun konuşmayın diye.
Aynen.
Konuşmadığımız halde e, arkadaşlarına ben böyleydim, işte ben kekeliyordum, ben şuydum falan <laughs> diyerekten e, çok böyle e, şey de yani kendi durumunu da e, biliyordu.
Anlatıyor. Evet.
E, hatta mesela e, birinci sınıf öğretmenimiz e, dedi ki inanmıyorum öyle bir şey yok sınıfta dedi. E tabii olmaz hocam, geçti dedim bu iş. Ne zaman geçti? Bu iş dedim anaokulundayken bitti.
Evet.
Anaokulundayken.
Yani e, siz geldikten sonra hemen zaten bir düzelme...
Elif Hanım.
E, sesimi alabiliyor musunuz Mehmet Bey? Geliyor mu sesim?
Ha şimdi geldi Elif Hanım, şimdi geldi.
Evet. E, zaten Şerin başladıktan sonra bayağı farkını görmeye başlamıştık siz gidip gelirken. E, hem videolarınızı gönderiyordunuz.
Elif Hanım duyabiliyor musun?
Evet, duyuyorum ben sizi. Siz benim sesimi alabiliyor musunuz?
Alıyorum ama kesik kesik alıyorum.
Evet, bazen ben de sizi kesik e, alıyorum ama şu an net geliyor sesiniz. E, peki Mehmet Bey, bize e, şu, bizi şu anda dinleyen seyircilerimize neler söylemek istersiniz? Tavsiyeleriniz nelerdir?
Valla e, tavsiyemiz kesinlikle e, yani kendi ülkemizin e, bu konudaki şeyinin ben e, yani zayıf olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, Ankara'daki gördüğüm eğitimle e, bu iş düzelmez.
Hı hı.
Ben bu manada e, Esmira Hoca'nın e, kesinlikle gidilmesi gerektiğini, bunun çözümünün orada olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Evet.
E, hakikaten çok farklı. Herkesi tavsiye ediyorum.
Evet.
E, bu iş e, mutlaka üstünde durulması gereken iş. Eğer durulmazsa e, daha da e, ilerleyecek, daha da ilerleyecek.
İleride.
E, o yüzden e, herkese tavsiye ediyorum.
Evet.
E, Yani İzmir'e gitmenin maddi bir külfeti de yok. E, o yüzden e, Esmire Hoca'ya çok şey borçluyuz.
Evet.
İbrahim Tatlıses'e çok şey borçluyuz. E, herkese tavsiye ediyorum.
Evet.
Yani biz o bir yılda diyeyim, dokuz ayda da bir yılda e, yüzde yüz netice aldık.
Çok güzel. Şu an hiçbir sıkıntınız yok zaten.
Yok, yok,
Ee, kalmadı artık. Ee, çok seviniyorum böyle olmasına da.
yok.
Ee,
E, zaten e, Esmire Hocam pandemiden önce iki kez Ankara'ya geldiğinde de e, bu iş bitmiş dedi.
evet.
Bu iş bitmiş yani çözmüşsünüz manasında.
Evet.
İki kez gördü. Ondan sonra zaten pandemi e, oluştu biliyorsunuz. Görüşemedik. Ama e, yine bize küçük bir egzersiz vermişti.
Evet. Onları çalışmanız amaçlı.
E, onları hatırlarsanız yaptık attık size. Yaptık attık. Onları ben bir göreyim dedi.
Aynen.
Yani şu an e, diyorum ya hiç eser yok. Ve herkese tavsiye ediyorum.
Çok güzel. Maşallah.
E,
Sizi e, geldiğiniz zamanı hatırlıyorum. Ben siz çok paniktiniz, çok stresliydiniz. E, geldiğiniz çok üzülüyordunuz.
hiç sormayın.
E, eşiniz de öyle aynı şekilde. Çünkü e, hani çocukları söz konusu çocuk olunca tabii ki insan çok hassas oluyor.
Ya, ya, ya. Evet.
Olunca sonu şeyinde.
Maalesef, maalesef. Evladınız çünkü yani e, eski Türkiye yok. Teknoloji çok ilerledi. O yüzden de e, gidip çareyi bulmak lazım. Biz de çareyi bulduk.
Evet.
E, yani bugünlerimize şükür diyoruz. Ondan sonra e, herkese e, Esmire Hoca'ya e, tavsiye ediyorum.
Çok güzel.
Mutlaka gitsin ve biliyorsunuz Ankara'dan da bu manada iki üç aile ben e, göndermiştim. Tabii e, işlerinde çok ağırları da var ama sağ olsun hocamız onlara bile müdahale ediyor.
Evet, evet. Aynen. Evet.
E, yani tek kelimeyle muhteşem.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugün e, katıldığınız programımıza.
Teşekkür ediyorum.
E, eşinize çok selamlar Dilek Hanım'a.
Eksik olmayın.
E,
Aleyküm selam. Aleyküm selam. Siz de selam söyleyiniz.
Ankara'ya selamlar diliyoruz.
Esmire hocamızın ellerinden öpüyoruz.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. E, katıldığınız için teşekkür ediyorum tekrardan.
Ee, sağ olun. Sağ olun.
E, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, saygılar.
Hoşça kalın.
Sağ olun, teşekkür ederim.